Cumhurbaşkanı ve AK Parti Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan partisinin grup toplantısında konuştu. Hedefinde ise muhalefet vardı. Önce siyasetteki kreş tartışmasına değindi, ardından geçtiğimiz günlerde Cumhurbaşkanı'na hakaret suçlarından hakim karşısına çıkan C H P'nin eski Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nu gündemine aldı. Siyasetteki kreş tartışmalarına değindi. C H P'nin eski genel başkanı hakkındaysa siyasetçi eskisi dedi. Milletimiz Anadolu irfanıyla bu zat ve altılı masayı ülkeye teslim etmedi ifadelerini kullandı. Cumhurbaşkanı Erdoğan partisinin grup toplantısında ana muhalefete hedef aldı. Gündeminde İstanbul Büyükşehir Belediyesi ile Milli Eğitim Bakanlığı arasındaki kreş tartışması vardı.
Cehalet tek başına katlanılabilir bir eksikliktir. Ama cehaletle ukalalık bir araya geldiğinde inanın çekilmez hal alıyor. Son hadisede C H P'nin ve kimi belediye başkanlarının sergiledikleri tablo tam olarak budur.
Cumhurbaşkanı Erdoğan bu karışıklığın cehaletten kaynaklandığını vurguladı.
Bir ana muhalefet lideri ve onun yerine namzet isimler düşünün ki anaokulu kreş ayrımını dahi bilmiyorlar. Bakanlıktan gelen yazıyı okumamışlar. Ama üzerine ahkam kesmede engelleniyoruz naraları atmada maşallah pek hevesli ve mahirler. Hadi okudular, anladılar diyelim. Bu sefer de fıtratlarının ayrılmaz bir parçası haline gelen yalan ve iftira alışkanlığından kurtulamıyorlar.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın gündeminde bir de C H P'nin eski Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu vardı. Kılıçdaroğlu'na hakim karşısında sarf ettiği sözler üzerinden yüklendi.
Karşımıza çıktığı istisnasız bütün seçimleri kaybeden bu zat, kendi partisi içinde de her türlü hakarete uğrayan, şaibeli bir kurultayla devrilip sürgüne gönderilen bir siyasetçi eskisi. Yenilen pehlivan güreşe doymazmış. Bu zat da partisini tekrar kurultaya götürmek için karanlık ittifaklar kurma ve delege avı peşinde koşarken gündeme gelmenin yolunu bize sataşmakta, daha doğrusu bizim üzerimizden prim yapmakta görüyor.
Cumhurbaşkanı Erdoğan altılı masayı da unutmadı.
Daha önce de söyledim.
Milletimizin verilmiş sadakası varmış. Milletimiz Anadolu irfanı denilen o engin ferasetiyle başına gelebilecekleri görerek bu zata ve altılı masa denilen derme çatma yapıya ülkeyi, devleti, evlatlarının geleceğini emanet etmedi. Bunun için Allah'a ne kadar şükretsek, milletimize ne kadar teşekkür etsek azdır.